Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Orijinal Yayınları onuncu sınıf matematik soru bankasını çözmeye devam ediyorum. Test sekizdeyiz. Karesel fonksiyonlar, nitel özellikleri, bunları çözüyoruz. Sayfa iki yüz altı iki yüz yedi. Buradan takipte kalabilirsiniz. Şimdi burada ne göreceğiz hocam? Şu süreç kısmında burada sıfırlarını, köklerini, x ekseni kestiği noktaları bulacağız. Bu ne demekmiş? Şöyle bakın, y yerine sıfır yazacağız. X değerlerini bulmaya çalışacağız. Şimdi kökün olması için şu verilen denkleme bakalım, ax kare artı b şeklinde. Burada a ile b zıt olmalı. A ile b zıt işaretli eğer olursa ancak kök olacak. Örnek olarak bir tane veriyorum. iki x kare eksi dört olduğunda buradan kök çıkar. Ama bakın her ikisinin işareti eğer aynı olursa bunu şöyle düşünelim. iki x kare eşittir. Bunu sıfıra eşitlersem eksi dört. Böldüm ikiye. X kare eşittir eksi iki. E, x kare o zaman negatif sayı eşit olabiliyor mu? Olamıyor. Bu bir. İkinci şunu da düşünebilirsiniz. Şimdi x kare pozitif. Pozitif sayıya pozitif eklersem buradan hiçbir zaman sıfır gelemez. Dolayısıyla bunun kökü olması için neymiş? X kare işaretiyle sabit değer zıt işaretli olmalı. Tamam. Eğer zıt işaretli olursa zaten şurada bakın kökler gösterilmiş. Zaten biz kendimiz bunları bulabiliyoruz. Şimdi eğer verilen e, parabol fonksiyonu yani karesel fonksiyonumuz açık denklem şeklindeyse, yani ax kare artı bx artı c şeklinde ise bunu yani bir çarpma yöntemiyle bulabiliriz köklerini. İkinci de tam kareye tamamlama yöntemiyle. Tam kareye tamamlama yöntemi bakın burada tek tek anlatılmış. Ben bunları örnek üzerinde size anlatacağım. En son bakın kökler ne bulunmuş? Eksi artı kök içinde b kare eksi dört a c bölü dört a kare eksi b bölü iki a. Bunu ben bir tane örnekte göstermek istiyorum. Verilen fonksiyon şöyle olsun. X kare artı iki x ve ne diyelim? Şuradan bir tane alayım. X kare artı iki x, hatta bu olsun. Tamam, fazla bir şey eklemeyelim. Bunu tam kareye tamamlama yöntemiyle hocam nasıl yaparız? Kökleri nasıl buluruz? bir. Önce şu ifadeye bakalım. Bu neyin karesi? Yani a artı b'nin karesine benzeteceğim ya. Şimdi onu unutmayalım. Yan tarafa yazıyorum. X artı y'nin karesini ezbere bilmemiz gerekiyor. X kare iki x y artı y kare şeklindeydi. Birincinin karesi, birinci ikinci çarpımın iki katı, ikincinin karesi. Peki birincinin karesine ne gelmiş? X kare. Yani demek ki birinci o zaman x olmalı. iki. Birinci ile ikinci çarptık, iki katını aldık. Yani ne oldu? O zaman burası bir oldu. Değil mi? Eğer artı varsa artı kullanıyorduk. Eksi varsa eksi kullanıyorduk. Yani burası artıymış. Bunun karesine benzetiyorum. Buradan ne eksik bana? Şimdi birin karesinden bir eksik. O zaman bir ekledim ve çıkarttım. Eksik olanı veya fazla olanı bu şekilde terim ekleyip çıkartarak tam kareye benzetebiliriz. Şu çerçeve için aldığım ifade ne oldu? X artı birin karesi bir de eksi bir oldu.
E bunu da sıfıra eşitlersek ne oldu? X artı birin karesi eşittir bir. Yani birin karesi. Bundan sonra da ne yaparsınız? X artı bir eşittir bir. Yani x eşittir sıfır. Ya da x artı bir eşittir eksi bir eşitlersek x eşittir eksi iki gelir. Tabi böyle yapmaya gerek var mıydı? Yok. Ama tam kare tamamlama yöntemi okullarda gösteriliyor. Hocalar isteyebilir. Bu şekilde yapıyoruz. Anlatmaya çalıştık. Şimdi birinci ifadeye bakalım. F fonksiyonu sıfırlar istenmiş. Yani biz bunu sıfıra eşitleyelim. Diğer tarafa alırsak x kare eşittir on iki. Kökünü alırsak lütfen dikkat. Burada eksi artı kullanmayı unutmayın. Kök on iki. Kök on iki ben nasıl yazıyordum? dört çarpı üç ya. Yani eksi artı iki kök üç şeklinde yazabiliyorum. X ekseni kestiği noktalar bunlarmış. Neymiş? Eksi iki kök üç ve iki kök üç. Doğru cevabımız E'dir diyelim. ikiye geçelim. iki. Yine sıfırlar sorulmuş. Tamam. Hemen sıfıra eşitledik. Attım diğer tarafa beş x kare seksen oldu. Her iki tarafı şöyle beşe böldüm, beşe böldüm. X eşittir x kare eşittir on altı. Buradan da x artı kullanmayı lütfen unutmayın. X eşittir dört ve x eşittir eksi dört gelecekmiş. Doğru cevabımız D'dir. üç. Biraz önce demiştik değil mi? Bunların işaretleri zıt olmalı. Yani diğer türlü zaten bakın sıfır eşitledim. iki x kare eşittir eksi sekiz oldu. E x kare eşittir eksi dört oldu. Tam kare negatif sayı eşit olamaz. Kök yok. sıfır yani x ekseni kesmiyor. Tamam. Yani çözüm kümesi boş küme. Doğru cevabımız D. Bu bir. Bir de ben şöyle anlatmak istiyorum. Bunları gördük zaten. Tepe noktasına göre grafik üzerinden anlatalım. Bu ne demek bakın? X tepe noktası sıfır, Y tepe noktası sekiz demek. Yani buna grafiğini çizecek olursam sıfıra sekiz, yani normalde iki x kare biz sekiz birim yukarı öteledik. Kollar yukarı. Kollar yukarı ise bakın şöyle oldu. sekiz x eksenini kesebilir mi? Kesemez. Dolayısıyla zaten boş küme diyebiliriz. dört. Tamam. Verilen fonksiyonun sıfırlarını bulalım. Şimdi bana tam kare tamamlama yöntemi dememiş ama ben normalde birinci yol olarak şöyle bulayım. Kolay yöntemden. Çarpanlar ayırma yöntemi. Ben bunu sıfır eşitliyorum. Ortak olan bir x'leri gördük mü? Evet hocam. X parantezinde x eksi on var mı? Evet. Böyle çarpanlarda her bir çarpan ayrı ayrı sıfır eşitlenir. Yani şunu sıfır eşitledim. X eşittir sıfır. Bunu sıfır eşitledim. X eşittir on. İki tane kökümüz varmış. Bunlar sıfıra on. Tamam hocam, bunu anladık. Geçelim. Bir de tam kare tamamlama yöntemi var. Ona bakalım. Şimdi burada şunu düşüneceğiz. Birincinin karesinden x kareden, yani x'in karesinden x kare geldiğine göre birinci terim x. İkinci <clears throat> birinci ikinciyi çarptık. İki katını aldık. E, tersten gidelim. ikiye böldüm. beş x. Yani o zaman neyle çarpmış? Eksi beşe çarpmış bu adam. İkincinin karesinden beşin karesi yirmi beş olmalı. yirmi beş yok. O zaman biz buraya oluşturalım. yirmi beşi ekleyip çıkarttım. Bakın şurası ne oldu? X eksi beşin karesi oldu. Eksi yirmi beşimiz var. Tamam. Devam edelim. <clears throat> Artık sıfıra eşitleyelim. Ne oldu? X eksi beşin karesi eşittir yirmi beş oldu. Yani beşin karesi ne yapıyorduk? İki türlü şöyle yapıyorduk. bir x eksi beş eşittir beş diyorduk. Yani x eşittir on. Bir de diğer tarafa yani eksi beş eşit diyordum. Hadi öyle yapalım. X eksi beş eşittir eksi beş. Buradan da diğer tarafa atarsam x eşittir sıfır ve x eşittir on geldi. Yukarıda gördük mü? Evet. Ne istiyor bizden bu ara? Sıfırlarını toplama. E toplarsak on oldu. Doğru cevabımız D'dir. İleride bunların kökler toplamını göreceğiz. Yani kökler dediğimiz sıfırlar oldu. Tamam. beş. <clears throat> F fonksiyonu sıfırlarını oluşturduğu küme. E bunu şöyle çarpanlara ayırma yöntemiyle yapalım. Oldu. Şöyle ne yapıyorduk? Hatırlayalım. X x yapıyorduk bunu. Hocam burada biraz sıkıntı oluyor. Yan alsak olur mu? X kare x altı x artı on eşittir sıfır ya. Bunu x x yaptık değil mi? Şunu da bakın şöyle yapalım. Çarpan ayırma yöntemiyle yapabiliyoruz mu? Ona bakıyoruz şu an. Mesela bunun çarpanları ona bir. Eksi altıyı vermez. Eksi beşe eksi iki desem yine vermez. Yani çarpanlara ayrılmıyor. Tamam. Tam kare tamamlama yöntemine bakalım. Buna bakacağım şimdi. Bir de başka bir yöntem var ama onu biraz sonra bakalım. Şimdi ben burayı şöyle yapabilir miyim? X kare eksi altı x artı dokuz artı bir. Şimdi şu ifade neyin karesi? Bana söyleyin bakalım şimdi. Burası neyin tam karesi? Birincinin karesinden x gelmiş. Birinci, ikincinin karesi şurası dokuz. üç gelmiş. Bir de eksi üç var değil mi? Eksi var şurada. Tamam. <clears throat> X kare eksi altı x artı dokuz olmalı. Değil mi? Tam kare olduğu için. Artı bir. He. Şimdi ben size boşuna grafik çizmeyi öğretmiyorum değil mi? Ya buradan yapabilirsiniz de grafikte göstermek istiyorum ben size. Nereye? Şuraya küçük bir çizeyim. Bunun tepe noktası nedir? Tepe noktası burayı sıfır yapan değer üç. Buradaki sabit değerimiz de y tepe noktası. üçe bir. Eksi üç, y bir şu nokta. Kollar yukarı. X ekseni kesebiliyor mu? Kesmiyor. Yani boş küme. Doğru cevabımız E'dir. Bunu bu hale getirdikten sonra şunu da düşünebilirsiniz. Ya bunu sıfır yapan değeri bulmaya çalışsam ben. Ne demiştik bakın? Bir tam kare yani her zaman pozitif, hadi sıfır olsun. E bir ile toplarsam hiçbir zaman sıfır olabilir mi? Olamaz. Kök yok. Sıfırı yok. Boş küme. Tamam. Anlaşıldı. Geçiyorum bir alta. <clears throat> Sıfırlarının oranı kaçtır? Bakalım. Eşitleyelim. Diğer tarafa aldık hadi. iki x kare eşittir yetmiş iki. X kare eşittir otuz altı. X eşittir altı ve eksi altı. E, oranlar da bize eksi bir versin. Doğru cevabımız C'dir.
Alta geçelim. Buna bakalım. F fonksiyonun sıfırların oluşturduğu küme. Bakalım. Şimdi bunu şöyle kolay yöntemden yapalım. Yani çarpanla ayırma yöntemiyle yapalım. Her ikisine ortak olan ne var? Şimdi tam kare bayağı bir uzun süre bununki. Şimdi ne demiştik? Burada ortak olan x'ler var. Tamam. Ne var burada? X aldım dört x kaldı. X aldım beş kaldı. Ne yapıyordum? Ayrı ayrı sıfır eşitliyordum. Şunu sıfır eşitledim. X eşittir sıfır. E bunu sıfır eşitleyelim. dört x artı beş eşittir sıfır. dört x eşittir eksi beş. Böl kardeşim dörde. Eksi beş bölü dört. dört. E, ne istiyordu bizden? Sıfırların oluşturduğu küme. <clears throat> İki tane. Sıfırla eksi beş bölü dört. Neredeymiş? Eksi beş bölü dört. Doğru cevabımız E'dir diyebiliriz. Tamam. Geçiyorum buradan bir alta. F fonksiyonun sıfırlarının oranı kaç olabilirim diyor. Tamam. <clears throat> Şimdi sıfırlarını çarpanlar ayırma yöntemiyle yapabiliriz. Tam kareden yapabiliriz. Eksi altı x eksi on altı. Şöyle yapayım. Burayı önce tam kareden değil de çarpan ayırma yöntemiyle yapıyorum. Oldu mu? Şöyle. Bunu x'e x diyorduk. Kuralımızı hatırlayalım. Çarpımları eksi on altı, toplamları eksi altı olan sayılar. Eksi sekiz iki desem oluyor mu? Bakın. Eksi on altı, toplamları eksi altı. E bunları da ayrı ayrı sıfıra eşitlersem x eşittir sekiz, x eşittir eksi iki geldi. E oranları sorulmuş. Ya sekizi ikiye bölsek şöyle. Eksi dört olacak ya da tersten yazsak eksi bir bölü dört olacak. Hangisi vermiş bakın. Olabilir diyor. Eksi bir bölü dört. Hocam tam kareden yapsak olur mu? <clears throat> Bir de oradan yapalım hadi. Bunu ben neye benzetiyorum? Önce ona bakalım. Birincinin karesi x. Birinci, ikinci çarpımı iki katı, ona bakıyorum. Yani kaç olmuş? Tersten gidelim ikiye böl. Eksi üç. Yani burası eksi üç olacak. Bunun karesi üçün karesinden bir dokuz olmalı. Orada dokuz yok. O dokuzu ben ekledim. Sonra çıkarttım. Şu, şu, şu tam karede. Geriye ne kaldı? Şu x. Eksi yirmi beş kaldı. Eksi yirmi beş. Ee, tam kare oldu mu? Oldu. At diğer tarafa. X eksi üçün karesi eşittir yirmi beş. beşin karesi bir beş eşitleyeceğim. X eksi üç eşittir beş ise x eşittir sekiz oldu. Bir de diğer tarafa x eksi üç eşittir eksi beş. Buradan da x eşittir eksi iki geldi. Yani sekiz ve eksi ikiymiş. Bulmuştuk zaten. Bu kadar. <clears throat> dokuz. <clears throat> Sıfırlarının farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi biz bunu bir sıfır eşit diyelim. Değil mi? Yine ben bunu tam kareden değil de nereden yapacağım? Çarpanlarıma daha kolay geliyor. Oradan yapacağım. Hepsini bakın eksiyle çarparsanız yine kökler sıfırları değişmez. X kare eksi iki x eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Çarpanlara ayırdım. Burası kaç yaptı? altıya sekiz çarpanları kırk sekiz. Eksi olmalı, bir tanesi eksi olacak. E, toplamlarda eksi iki olacak ya. Şu eksi şu artı olsun.
Ayrı ayrı sıfır eşitliyorum. Ne geldi? X eşittir eksi altı, x eşittir sekiz. Bizde ne istenmiş? Sıfırlarının farkı. Bu ikisinin farkı. Büyükten küçüğü çıkarsam bakın on dört. Küçükten büyüğü çıkarsam eksi on dört. Hangisi verilmiş? on dört. Doğru cevabımız E'dir diyebiliriz. Tamam. Anlaşılıyor mu? dokuz bu. Geçelim ona. Verilen fonksiyonlar sıfırlardan biri demek ne demek? X değerlerinden biri. X yerine üç yazdığım zaman burayı sıfır yapacak demek. Yapalım. üçün karesi dokuz. Eksi üç m artı m artı bir eşittir sıfır. Toplayalım. on eksi iki m eşittir sıfır. on eşittir iki m. ikiye böldük. M eşittir kaç geldi? beş geldi. Tamam. Ne istiyor? <clears throat> Bu fonksiyonu bir yerine yazayım mı? Şöyle. M yerine beş yazıyorum. X kare eksi beş x beş yazdık. altı mı geldi? Bunun sıfırlarını bulalım. Yani sıfıra eşitliyorum. Yine çarpanlara ayırıyorum şöyle hemen. X'e x gelsin. Burası da çarpımları altı. Toplamları eksi beş olan sayılar. <clears throat> O da kaç? Eksi üç, eksi iki mi? Ayrı ayrı sıfıra eşitlersem bakın x eşittir üç geldi. Şuradan da kaç geldi? X eşittir iki geldi. Bize diğeri sormuştu zaten. Doğru cevabımız C'dir diyelim. on bir. F fonksiyonu sıfırlarının toplamı. Şimdi bunun formülü var ama formülsüz yapalım biz. Bunu biz sıfıra eşitleyelim. Tamam ikiye bölünüyor mu? Tamamını aynı sayıyla çarparsanız, bölerseniz kökler değişmez, bilginiz olsun. ikiye böldüm. X kare yedi x artı on eşittir sıfır. Çarpanlara ayırıyorum. X, x eksi beşe eksi iki. Çarpımları on, toplamları eksi yedi. Evet. Bunları sıfıra sıfıra eşitleyelim. X eşittir beş, x eşittir iki. Tamam. Toplam demiş beş, iki, yedi oldu zaten. Doğru cevabımız E'dir diyebiliriz. Hocam ben burada bir kural versem inşallah unutmazsınız. Değil mi? Şurayı bir sileyim. Şimdi genel denklemi söylüyorum. Oldu mu? Bunlar da geçerli bir kuralımız var. Yani fonksiyonumuz ax kare artı bx artı c ise bunun sıfırları toplamı demek kökler toplamı demek. Oldu mu? Kökler toplamını hadi toplayalım. Bunun formülü neymiş? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Bunu benden duymuş olun, bilmiş olun. Şimdi gerçekten de öyle mi bakalım? Kökler toplamının adı burada küçük t diyelim. Şunun katsayısını, x'in katsayısını x karenin katsayısına bölüyorum. Tabii eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptık. on dört bölü iki. Bakın bize ne yapıyormuş? Veriyormuş hocam. Teşekkür ederiz. Bir şey öğrenmiş olduk değil mi? Güzel.
on iki. Nerede hata yapmış mı diyor. Arda nerede hata yapmış? Bakalım. Biraz önce bunun birkaç tane örnekte gösterdim. Değil mi? Tam kareye tamamlama yöntemi. Herhalde üç dört tane örnek oldu. Bakalım. <clears throat> Tamam. Nerede hata yapmıştır? Arda'ya bakalım. Şimdi bu ifadeyi ne yapmış ona bakalım. <clears throat> Şurada bakın otuz iki var ya. Bunu şöyle tam kare tamamlamak için otuz altı eksi dört şeklinde yazmış. Ben bunda bir sıkıntı göremiyorum. Daha sonra şuradaki ifadeye bakalım demiş. Oldu. Burası neyin karesi? X eksi altının karesi. Birincinin karesi. Birinci ikincinin çarpımında iki katı. İkincinin karesi. Eksi dört zaten var. Tamam. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. dördü diğer tarafa aldık. O dört ikinin karesi. Sıkıntı yok. Zaten adım adım ben burada <clears throat> anlatmıştım zaten değil mi? Bakın mesela burada anlatmıştım. Ne yapıyorduk? Bir pozitifine eşitliyorduk. Bir negatifine eşitliyorduk. Doğru. Diğer tarafa attım sekiz. Diğer tarafa attım dört. Maşallah Arda güzel yapmış. Doğru yapmış. Hata yapmadan doğru çözüm yapmış. Doğru cevabımız E'dir. Evet, birbirinden güzel on iki tane sorumuz vardı. Çözdük. İnşallah anlaşılmıştır. Farklı bilgiler vermeye çalıştım. Konu üzerinde bazı şeyleri tekrar etmeye çalıştım. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yine bir sonraki videolarda görüşmek üzere.